Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkımın gerçekleştiği iller arasında yer alan Adana'da Toplu Konut İdaresince başlatılan kalıcı konut projesindeki ilk bloğun kaba inşaatı hızla yükseliyor. Doğu Akdeniz İnşaat Müteahhit Birlikleri Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Karslıoğlu da burada cansiperhane çalışma söz konusu dedi. Türkiye'yi yasa boğan depremin can kayıpları ve yıkımlara yol açtığı Adana'da TOKİ kalıcı konutlar için çalışmaları hızla sürüyor. Yaklaşık üç hafta önce çalışmaların başladığı Merkez Sarıçam ilçesine bağlı Buruk Cumhuriyet Mahallesi'nde yirmi dört blok ve beş yüz doksan daireden oluşan projede inşaat çalışmaları aralıksız devam ediyor. Projede bir bloğun kaba inşaatı yüzde yetmiş beş seviyesine gelirken diğer bloklar için çalışmalara ise birkaç gün içerisinde başlanacağı öğrenildi.
TOKİ Adana'da da ihalelerini e, tamamlamak üzere. E, bu mevcut şantiyemizde yaklaşık bir ay ol, olmasına rağmen e, gördüğünüz üzere dördüncü katı tablaları döşeniyor. E, hızlı bir şekilde e, bütün müteahhit firmalarımız TOKİ'nin ve Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu taahhütü yerine getirerek bir yıl dolmadan e, depremzedelerimize bu konutlarını oturtturacağız inşallah. Şu anki mevcut yapılan e, ihalelerimiz aşağı yukarı iki bin tanesi tamamlandı. Ceyhan'da, ilçelerde e, olmak üzere. E, tabii e, mevcutta ağır hasar tespitleri yapılıyor. Bunların tamamı netleştikten sonra e, altı bin e, tane binamızın yıkılacağını varsayarak e, altı bin konutu tamamlar TOKİ. E, ihalesi de peyderpey yapılacak. Ee, geçen haftalarda yine Ceyhan tamamlandı. Ee, Şambayat ihalesi tamamlandı. Şu anda mevcutta bulunduğumuz Buruk tamamlandı. Ee, proje aşamasında olan ve e, ağır hasar tespit edilen, yıkılması kararlaştırılan binalarımızın hak sahiplerinin de e, hızlı bir şekilde ihale süreci devam etmektedir. Bu e, tamamlanma süreleri e, zaten e, Sayın Cumhurbaşkanımızın taahhütü üzerine bir yıl. Ancak firmalarımız depremzedelerimizi bir yıldan da önce teslim edecek şekilde hızlı bir şekilde çalışılıyor. Mevcuttaki aşağı yukarı beş buçuk altı ayda yüzde seksen beşine yüzde doksanına gelmeyi planlıyoruz. Burada, burada yirmi gün önceki dümdüz olan arazimizde şimdi katlarımız çıkmış, bloklarımız oluşmaya başlamıştır. Bir ay sonra tekrar geldiğimizde tekrar gelelim bakalım ve bu blokların tamamının kabasının yüzde yetmişinin tamamlandığını görmek mümkündür. Kesinlikle cansiparhane, yani işçimizden tutun Normal vasıfsız işçimizden, ustamızdan, teknik personellerimizden firmanın bütün unsurları, tedarik zincirleri neye hizmet ettiğini, kime hizmet ettiğini, hangi acıların merhem olması gerektiğini bilinciyle, özveriyle çalışılıyor. Burada vardiya sistemi gece gündüz demeden işçilerimiz bu yaralarımızı sarmaya çalışıyor.